Arapçada iki türlü cümle vardır. A. İsim cümlesi, B. Fiil cümlesi. <clears throat> Fiil cümlesi üçe ayrılır. Malum fiil cümlesi, meçhul fiil cümlesi, nakıs fiil cümlesi. İsim cümlesi müpteda ve haberden oluşur. Aliyyün alimün. Ali bir alimdir, bir bilendir. Bu bir isim cümlesidir. Aliyyün müpteda, alimun haberdir. Müptedada haberde rafi' yani ötürü okunur. Fiil cümlesi üçe ayrılır. Bir, malum fiil cümlesi. Malum fiil cümlesi, malum fiil, fail ve mef'ulden oluşur. E'ta Aliyyün Zeynep'e el kitabe. Ali Zeynep'e kitabı verdi. Bu bir malum fiil cümlesidir. E'ta malum fiil, Aliyyün faildir. Rafi' yani ötürü okunmuştur. Zeynep'e mef'ulün bihtir. Nasb yani üstün okunmuştur. El kitabe ikinci mef'ulün bihtir. Nasb yani üstünlü okunmuştur. E'ta verdi, yu'ti verir, veriyor, verecek, i'taen vermek. Fiil cümlesinin ikincisi meçhul fiil cümlesidir. Meçhul fiil cümlesi meçhul fiil, naibi fail ve mef'ulden oluşur. U'tiyet Zeynebu el kitabe. Zeynep'e kitap verildi. E'ta u'tiye verdi, verildi. Bu bir meçhul fiil cümlesidir. U'tiyet meçhul fiildir. Zeynep'ü naibi faildir. Naibi fail rafi'a yani ötre ile okunur. El kitabe mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih nasb yani üstünde okunur. Fiil cümlesinin üçüncüsü nakıs fiil cümlesidir. Nakıs fiil cümlesi nakıs fiil, nakıs fiilin ismi ve nakıs fiilin haberinden oluşur. Kânellâhu alimen. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Bu bir nakıs fiil cümlesidir. Kâne nakıs fiil, Allahu onun ismidir. Rafi' yani ötürü okunmuştur. Alimen onun haberidir. Nasb yani üstünlüğü okunmuştur.